Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Küresel Temiz Teknolojiler Girişimcilik Programı'nda konuştu. Türkiye'nin yeşil ve dijital dönüşümüne dikkat çeken Bakan Kacır, atılan adımların üretim, istihdam ve ihracat gibi birçok alanda önemli katkılar sunduğunu söyledi.
Konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Yeşil dönüşüm altyapımızı güçlendirerek ve ihtiyaç duyacağımız teknolojileri yerli ve milli imkanlarla geliştirerek Türkiye yüzyılında ülkemizin yatırım, istihdam, üretim ve ihracat rotasında büyüme yolculuğuna hız kesmeden devam edeceğiz.
Yeşil ve dijital dönüşüme dikkat çekti. Türkiye'nin çevreye duyarlı somut adımlar attığını dile getirdi.
Türkiye olarak iklim değişikliğiyle mücadelede öncülük eden bir yaklaşım sergiliyoruz. Paris Antlaşması'nı onaylayarak ilan ettiğimiz iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefi ve Sayın Emine Erdoğan hanımefendi himayelerinde yürütülen sıfır atık projesi bu yaklaşımın somut örnekleridir.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Küresel Temiz Teknolojiler Girişimcilik Programı'nda konuştu.
Ülkemiz ekonomisinin beş yıllık rotasını tayin eden on ikinci Kalkınma Planı'nda da yeşil ve dijital dönüşümle tam uyumlu, sürdürülebilir ve güçlü bir büyüme modeli uygulamayı taahhüt ettik. Şimdi sınırda karbon düzenlemesiyle uyumlu bir emisyon ticaret sistemini ülkemizde hayata geçirmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Bakan Kacır, yenilenebilir enerjide Türkiye'nin en üst ligde yer aldığına dikkat çekti.
Yenilenebilir enerji, enerji verimliliği ve çevre yatırımlarına sağladığımız kapsamlı teşviklerle iki bin on yediden bu yana toplam yatırım büyüklüğü altı yüz otuz yedi milyar lirayı aşan on bin beş yüz otuz beş yatırımın önünü açtık. Oluşturduğumuz yenilenebilir enerji üretim altyapısıyla Türkiye, bugün güneş paneli üretiminde Avrupa'da birinci, kule, kanat ve jeneratör gibi rüzgar santrallerinin kritik komponentlerinde sahip olduğu yetkinliklerle rüzgar santrali üretiminde beşinci ülke konumuna erişti.
Yeşil organize sanayi bölgelerinin oluşturulması için de destekleme çalışmaları devam ediyor.
Organize sanayi bölgelerimizin yeşil O S B'lere dönüşümünü hızlandırmak amacıyla Dünya Bankası destekli Türkiye Organize Sanayi Bölgeleri Projesi'ni devreye aldık. üç yüz milyon dolarlık bir finansman imkanı sağlayan bu programla O S B'lerin üretim verimliliğini, çevre duyarlılığını ve uluslararası pazarda rekabet edebilirliğini üst seviyelere taşıyoruz.